Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle minecraft oynamaya devam ediyoruz dostlarım. Size bir önceki videoda söz verdiğim gibi bugün bugün Herobrine'in gemisini yakıyoruz arkadaşlar. Eğer gemi hala oradaysa bilmiyorum. Yani ilk defa gireceğim biraz sonra. Ama hala oradaysa biraz sonra Herobrine'in gemisini yakacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Benim videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce mutlaka bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa iki saniye sebep kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben dostlar dünyamıza giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin, abone olun. Herobrine'in gemisini yakalım. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdim. Şimdi hadi bakalım, asker abimiz burada. Merhaba asker abi, kılıcını falan kuşanmışsın. Şimdi arkadaşlar buradaki köylüyü bir önceki videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki videomuzda buradaki köylü arkadaşımızdan ben çakmak taşı istemiştim. Ee, buraya bırakacağını söylemişti ve bırakmış. Teşekkür ederim. Çakmak ve Flint and Steel. Merhaba asker abi, nasılsın? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün Herobrine'in gemisini yakıyoruz arkadaşlar. Videoya girmeden önce gece olmasını bekledim arkadaşlar. Şu an gece oldu. Yani gece olsun ki böyle Herobrine bize fark etmesin diye. Burada Herobrine askerleri falan vardı arkadaşlar. Onlar bizi görmezse şöyle size bir göstermek istiyorum şöyle kenardan. Burada Herobrine'in askerleri var arkadaşlar. Bakın. Bunlar Herobrine'in askerleri. Bunlar bizi görmeden şöyle kenardan size göstereyim arkadaşlar. Herobrine'in askerleri burada, bakın. Arkadaşlar burada iki tane Herobrine'in askerleri var. Bunlar bizi görmeden buradan kaçalım arkadaşlar. Burada da Herobrine'in klonları var arkadaşlar. Bunlar gerçek Herobrine'ler değiller. Sakin olun. Burada Herobrine'in klonları var arkadaşlar. Baksanıza. Kendini klonlamış burada. Bir sürü Herobrine var. O videoyu da izlemeseniz kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Şimdi bugünkü görevimizi söyleyeyim ben size. Bugünkü amacımızı söyleyeyim. Bugünkü amacımız belli. Bugünkü amacımız biraz sonra pat böyle pat yapacağım arkadaşlar. Burada Herobrine'in gemisi var. Bir önceki videomuzda buraya bir gemi yapmış Herobrine. Ama biraz sonra bu gemi arkadaşlar Huu, yanacak yanacak. Hadi bakalım şöyle gidelim, biraz hızlanalım arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi gece olmasını bekledim arkadaşlar. Herobrine hala içeride mi bilmiyorum. Onu bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Herobrine eğer hala içerideyse pat diye gemiyi yakacağım. Böyle gizlice yakacağım arkadaşlar. Böyle gemiyi içeriden yakacağım. Böyle ki olabildiğince hani gemiyi kurtarma şansı kalmasın Herobrine'in arkadaşlar. Böyle direkt yansın gemi. Öyle istiyorum. Şimdi Herobrine buralarda bir yerlerde olabilir. O yüzden bu saatten sonra sessiz ilerliyorum arkadaşlar. Ben Herobrine'e doğru ilerlerken siz de aşağıdan hala videoyu beğenmeseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Şimdi beğenin ya, adamsınız. <laughs> O kadar gemi yakacağız. Herobrine'in gemisini yakıyorum. Risk alıyorum. Bir videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi Herobrine hala burada bir şeyler pişiriyor. Baksanıza arkadaşlar, bir önceki videomuzda da burada bir şeyler pişiriyordu Herobrine. Hal Gördü mü sizce? Sizce Herobrine beni gördü mü? Bize doğru bakıyor, bize doğru bakıyor, bize doğru bakıyor arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar baksanıza. Bize doğru bakıyor ama görmüyor. Yani duvar var. Hadi dön arkana. Ha, buraya da bakıyor. Arkadaşlar Herobrine inşallah bizi fark etmemiştir oğlum. Bütün, oğlum bütün planı suya dökmek istemiyorum. Hayır ya, hadi dön arkana, ne pişiriyorsan pişirmeye devam et Herobrine.
Hadi oğlum ya. Aa, korkuyorum arkadaşlar. O gözünü kırpıyor. Fark etti mi acaba? Herobrine dön arkanı, ne pişiriyorsan pişirmeye devam et hadi. Yakacağım gemiyi, yakacağım. Daha gemiyi yakacağız hadi. Ha, vallahi döndü. Vallahi döndü arkadaşlar. Oh be, döndü arkadaşlar. Şimdi yavaşça gidiyorum. Herobrine hala buradaymış arkadaşlar. O güzel bir işaret. Herobrine hala burada olması süper bir işaret. Şimdi ben iniyorum arkadaşlar. Gemiyi en alttan böyle yukarı kadar yakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs> Herobrine'den intikam almaya ben hazırım arkadaşlar. İnşallah siz de hazırsınızdır. Biraz sonra geminin yanmasını izleyeceğiz. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Başladım. Arkadaşlar gemiyi yakmaya başladım. Yan yan yan. Oo, oo, şuraları da yak. Şuraları da yak. Oo, her yeri yak yak. Allah, ben kendimi de yakmadım. Oo, güverteye bile gelmiş ateşler. Yak yak yak. Uhu, arkadaşlar. Allah, kendimi de yakıyorum. Şuradan şuraları da yak. Şu taşlar var, bazı taşlar var buralarda. O taşlar yanmayacak muhtemelen ama yani taş olduğu için yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Şimdi yapmamız gereken şey uzaktan gemiyi izlemek arkadaşlar. Geminin böyle nasıl yandığını izlemek. Bakalım Herobrine içeriden çıkacak mı arkadaşlar? O da var. Onu da izleyeceğiz. Şöyle ulan şu çakmağı bitireyim bari ya. Şuraları da yakayım da. Oo, yak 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 yak. Kendimi de yaktım arkadaşlar. Yak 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 yak. Oo, çakmağımızı da kırdık. Hadi bakalım arkadaşlar. Herobrine'in gemisini yakmış bulunmaktayız. Herobrine'den intikamımızı almış bulunmaktayız. Bakın güneş gibi parlıyor arkadaşlar. Gece gece güneş gibi parlıyor. Ulan ne güzel yaktık ya, baksanıza. Şöyle kendi evime barakama gireyim de oradan izleyeyim bari. Oo, şuradan. Şöyle baksanız arkadaşlar. Buradan çok iyi gözükmüyor, dur. Şöyle bakayım. Vay be, hatta şöyle bakayım. Öf. Arkadaşlar baksanıza, Herobrine'in gemisi yok oldu, yok. Kim bilir kaç gün uğraştı bu gemi. Çünkü çok büyük ve çok güzel bir gemiydi arkadaşlar. Hakkını vermek lazım. Gemi çok güzeldi ama artık öyle bir gemi yok. Çünkü neden? Çünkü Herobrine bir önceki videoda beni buraya esir almıştı arkadaşlar. O videoyu da izlemesinizi unutmayın. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan böyle şeyle çıkmıştık. Tahta parçalarıyla böyle bir tekne yapıp oradan böyle çıkmıştık arkadaşlar. Buraya beni esir almıştı. Buradan hiçbir şekilde çıkamıyordum. Yağmur durdur, yağmur durdur. Lan Herobrine yağmur başlattı arkadaşlar. Gördünüz mü? Sırf gemisi sönsün diye yağmur başlattı ama yok öyle yok. Yanacak. Bütün gemi yanacak dostum. <laughs> Hadi bakalım. Bazı yerler yanmadı ama arkadaşlar artık zaten gemi gemi diye bir şey kalmadı. Gemi kullanılamaz halde. Yukarıları böyle yelkenleri de bir yansın. Şöyle iyice bir eğleneyim ya. Oh be. Herobrine'den intikamımızı aldık arkadaşlar. Ne güzel yanıyor baksanıza. Oh be. Yemin ediyorum böyle içimin yağları dedi arkadaşlar. Siz de sevindiniz. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü Herobrine artık bize çok işkence çekmişti yani. Bize çok çektirdi arkadaşlar Herobrine. Gemisi o hak etti bunu bence. Sizce hak etti mi? Bence Herobrine gemisini yakmamızı hak etti arkadaşlar diye düşünüyorum. Şimdi hadi bakalım. Aa, oh be.
Ne güzel yandı ya. Değil mi inek kardeş? <laughs> Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Vallahi geminin yanması çok güzel oldu ya. Oo, daha da yanıyor ha. Oh be. Şu yelkene gitmedi sadece ateş ya. Şu yelken de yanabilir mi? <laughs> Şu yelken de yansa çok güzel olur ama sanırım yanmayacak. Benim de çakmam bittiği için artık e, yakamayacağız orayı. Herobrine hala içeride mi acaba? Veya hala fark etmedi mi acaba gemin... Ay burada. Aa! Herobrine aşağı inmiş, gördünüz mü? Burada lan Herobrine. Ana! Ulan Herobrine aşağı inmiş arkadaşlar. Görmedim bile aşağı indiğini. Bir dakika şöyle yakınlaşalım mı, görelim mi bakalım arkadaşlar. Herobrine ağlıyor mu, ne yapıyor falan filan bir bakalım. Bir şöyle bir şey yapalım. Bakalım Herobrine ne yapıyor. Bak Herobrine burada arkadaşlar, aşağı inmiş. Oh be, üzgün gözüküyor. <laughs> Üzgün gözüküyor arkadaşlar. Herobrine'e baksanıza. Gayet üzgün. Merhaba Herobrine. Şöyle şöyle yapsak. <laughs> Beni görmesini hiç istemiyorum arkadaşlar. Beni görür, görürse eğer Herobrine şu an gerçekten beni öldürebilir. Yani gemisini de yaktığım için şöyle arkasına dönmeden ben buradan şöyle bir uzaklaşayım. Şöyle geniş alayım ki beni görmesin arkadaşlar. Şöyle kaçayım. Köye gidebilirim artık. Benim bugünkü görevim bitti arkadaşlar. Gemiyi yaktım. Başka bir görevim yok benim bugün. Ben gidiyorum. Herobrine de gemiden çıkmış, ölmemiş. Ölmesin daha iyi. <laughs> Ölmemesi daha iyi arkadaşlar. Yaşasın. Ee, şey... Gemisini yaktık ama Herobrine ama çok sinirlenmiş olabilir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bize neler yapar gerçekten bilmiyorum ama hani inşallah çok bir şey yapamaz. Çok sinirlendiğinden eminim ama inşallah bir şey yapamaz. Bu köyü de tamir etmek lazım. Burayı Herobrine patlatmıştı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Burayı bir e, tamir etmek lazım ya. Köyde bazı yerler hala hasarlı arkadaşlar. Merhaba postacı kardeş, nasılsın? Kendin, ne, ne yapıyorsun? Posta. Aa, bugün hiç postamız yokmuş. <laughs> Neyse gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdi artık videomuzun sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, yapacak... Ha asker abi. Ne yapıyorsun ya? Ulan dedim bu ne ya? Korktum. Bunun burada ne işi var? Şimdi artık fakir kardeş. Herobrine'in gemisini yaktım biliyor musun? E, fakir uyuyor mu lan? Ha fakir burada. Herobrine'in gemisini de yaktığımıza göre arkadaşlar, dediğim gibi artık videomuzun sonuna geliriz. Son bir kez bakmak istiyorum. Ondan sonra da kapatalım videoya, gidelim. Barakama geleceğim. Artık korkmuyorum arkadaşlar. Saklanmayacak. Az önce saklanmak için gene e, aşağı gizli sığınağıma gidiyordum arkadaşlar ama gitmeyeceğim. Bu sefer artık burada Herobrine'in gemisini yaktığımıza göre hala da yanıyor. Hala durmadı arkadaşlar. Hala yanıyor. Ama dediğim gibi artık videomuzun sonuna gelebilirim. Şöyle gidiyorum. E, barakama giriyorum hatta. Saklanmaya da gitmeyeceğim. Varsa şey cesareti gelsin arkadaşlar. En son şurada bir yerdeydi Herobrine. Hala orada mı? Bir saniye. Hala orada arkadaşlar. Ha Ulan hala orada ya, çok garip arkadaşlar. Neyse ben barakama gireyim. Şöyle bitireyim arkadaşlar videomu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız Herobrine'in gemisini yaktım. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımı kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya şuradan ya şuradan bir tane kanal fotoğrafı çıktı. Abone olmayı unutmayın. üç tane de farklı video var. Hangisini izlemesek tıklayın, bunları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.